Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla birlikte Erangel haritasında toplamda yirmi bir kill aldık. Fakat win alamadık. Ama video eğlenceli ve hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istedim. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Innocence, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Güzel güzel. dört orada var. Çok kişi yok ama olsun. Çok yakın indiler.
yedi kişi falan var.
Çok yakın indiler buraya.
Tamam.
Gel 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 gel. Baba baba. Nasıl da geliyor? Nasıl da geliyor abisine? Hiç affetmem. Silah milah yok. Ee, sonuncunuz nerede? Bu kadar olamazsınız ya. Devamınız olmalı. Neyse bitirelim bari. Ama bunların bir sonuncusu vardı. Oo, aşağısı bayağı kalabalık. Bunlar... Gel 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 seri gel. Alt tarafa doğru inelim.
Önümüzdeki binanın arkasında, soldaki bina.
Az kalsın öldürüyor da şu Kamil'e bak. Kit var mıdır? Şu canı bir fullesem. Sargı bezim var beş tane de.
Gel.
Dönelim dönelim. Az bir şey de adamlara dönelim sonra. Güzel, hala ses var. Baksana şuna ya. Arkadaşın var mı senin? Arkadaşın da gelsin lütfen.
Bandaj dönüyor. Bekle.
Sıkıntı yok.
Enes nereye Enes? Biraz sakin. Aa, çok hızlı koşuyorsun. Güzel. School'dan sesler geliyor. Ses geliyorsa biz de orada izlemektir. Bir bomba denemesi gelir mi? Gelmedi. Bandaj dönüyor burada biri. Acaba neredesin?
Ayak izi çıkıyor. Burada bir yerde. Burada önümde.
Düşme, düşme.
Önümde gel gel gel.
<laughs> Geldim, geldim, geldim. Sakin. Şuna bak sen ya. Joker. Joker yapma böyle şeyler. Joker. Biri daha geliyor dışarıdan. Sesini duydum. Gel bakayım. Hoş geldin. Neye uğradığını şaşan, şaşıranlar da bugün.
Bende her türlü X var ya. sekiz, altı, dört, üç, beş. Gel atıyorum buraya.
İhtiyacım yok şu an ya benim. Şu an üçüm var, dördüm var.
üç attım bak.
sekize, sekize atma mı?
Gaza.
sekiz kalsın. Başka ses var mı?
Neyse.
Başka ses. Buralarda başka ses yok sanırım. Hadi gel arabaya gidelim. Bir Pochinki'ye uğrayalım mı ya? Alan dışı ama adam olacağına inanıyorum orada ya.
Drop attı çok uzağa elliye. Bakalım burada.
Bir Pochinki bakalım, öyle dönelim ya. İçimde kalmasın. Hiçbir gürültü yok. Dönüyoruz geri.
Hop hop hop, ayak sesi.
Ayak.
Güzel. M dört var. İstersen al. Şu boss'a gidelim ya. Boss'ta belki şey vardır. Adam buluruz. Çok güzel. Sesler mevcut.
Adam var. Git. Biraz daha ilerle.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Araç geliyor. Harikayız, harikayız. Tarzan gibi geliyorlar ha.
Buraya attım sekiz on oraya.
Tamam ya. Yapacak bir şey yok. Şunlardan sniper bulursak A V M falan vardır belki. Hadi bakayım. Yok. İşe yarayan bir şey de yok açıkçası. Hasan çok bakıyordu boss'a. Evet, Hasan'da A V M'miz mevcut. Hasan'cığım sekizi alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Neyse, şunların buggy'sine. Sakin sakin. Öyle de hızlı gelinmez ya.
Drop atıyor yetmiş beş seksen.
Gel buggy'ye gidelim. Bir de drop'a gidelim bakalım. Orada adam bulabilecek miyiz? Öldürmeyin birbirinizi arkadaşlar. Geliyoruz. Öldürmeyin. Sürsene ya şunu.
Yasnaya'da adam olabilir. Bas bas arabayla gidelim. Ortalarından doğru. Binaların. Oo güzel. Burada bir araç patlatmışlar galiba. Hadi adam var, adam var, adam var. Sağda dur. Solda dur. E tarafındaydı.
Gördüm balkonda. Evin balkonunda. Vurdum.
Oo yakında var. Güzel. Evet, dördün devamınız yok mu? Bekle. İki kişiler mi acaba? Bence değiller. Geliyor geliyor. Üçüncüsü de geldi. Dördüncüsü de ileride. Ona bir bomba deneyeceğim. Tutar mısın bunu? Bence tutarsın. Şu an tuttu mu? Kaçıyor arkaya doğru. Gel gel. Onu bir... Şuna bak ya. Nasıl kaçıyorsun ya? Kaçarak oynanmaz dostum. Bir tane daha adam var burada. Gel bakayım baba baba baba. Nasıl pusuyor bak orada. Hiç olan bir on dokuz kille <laughs> karşınızdayız. Maalesef.